Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonu, sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün size güzel bir internet sitesinden bahsedeceğim. Messari.io gerçekten iyi bir internet sitesi. En azından şunu söyleyebilirim ki birçok ekosisteminde hangi coinler çıktı ve hangi coinler yükseldi ve neler olacağını gösteren güzel bir internet sitesi. İşinize yarayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Mesela Solana ağında hangi tokenler çıktı onları görebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonra mesela bir Bonk gibi örnek veriyorum, birçok coin'i mesela Binance'da yayınlandığı zaman çok ciddi bir şekilde yükselme potansiyeli olan coinleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Kenara not edebilirsiniz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Bitcoin'de arkadaşlar şöyle bir şey göstermiştim. Bitcoin'de yükselen bir takoz formasyonu olduğunu göstermiştim ben sizlere. Düşen bir trendde yükselen takoz formasyonu, yani düşüşün daha devam edebileceğini gösteren bir formasyon arkadaşlar. Kırılımla birlikte buradaki destek bölgesi kırıldı. 65.000 dolar kırıldı ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 63.500 seviyesine kadar geldi ve burada açıkçası kendine bir destek buldu. Burada aynı zamanda üçlü dip noktaları oluştu arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Birinci dip, ikinci dip ve üçüncü dip olarak üçlü dip formasyonu oluştu. Dolayısıyla buradaki boyun çizgisi kırıldı ama açıkçası çok da güçlü değil. Yani yukarı yönlü hareketler gelebilecek gibi durmuyor açıkçası. Düşüşün sanki daha devam edebileceğini gösteriyor bize arkadaşlar. Yani en azından gelebilecek maksimum hareket olarak ben şunu söyleyebilirim ki 65.500 seviyesine kadar bir maksimum hareket gelebilir diye düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şöyle baktığımız zaman, likidasyon haritasına baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten yani hem aşağıda hem yukarıda ciddi bir likidasyon birikimleri var. Nereye daha yakın olarak bakarsak arkadaşlar şuraya 64.900 yani 65.000 dolar seviyesinde 150 milyon dolarlık bir likidasyon birikimi var arkadaşlar. Hemen 65.000 dolara bakalım. 65.000 dolar nerede? Evet, tam olarak burası. Buraya kadar yükselip ondan sonra mevcut düşen trendi tekrar bir test edebilirler arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Evet.
Buraya yükselebilir. Hemen şuradan da fırçamı alayım. Ondan sonra zaten internet sitesinden bahsetmeye başlayacağım. Fırça geldi. Buradan yukarı yönlü buraya gelir. Burada likidasyonu alır. Ondan sonra arkadaşlar buradan tekrar aşağı yönlü 62 bin dolarlara kadar devam edebilir. Çünkü neden? Aşağıda da çok ciddi bir likidasyon birikimi var. Yani 63 bin dolar seviyesinde 130 milyon dolar. Daha sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. 62 bin dolar pardon. 62.900 seviyesinde de 127 milyon dolarlık ve tabi aralarda 60-70-80 milyon dolarlık da likidasyon birikimleri var. Yani dolayısıyla açıkçası arkadaşlar şöyle söylemem gerekiyor. 65 bin dolara bir temas gelebilir. Ondan sonra aşağı 62 bin dolarlara kadar düşebiliriz. O temas da zaten ortalama düşen bir majör trende denk geliyor arkadaşlar. Yani oraya kadar gelmesi muhtemel. Yani bana kalırsa açıkçası şöyle söyleyebilirim ki 30 dakika time frame'de bakıyoruz. Şöyle 4 saatlik time frame'e geldiğim zaman düşen açıkçası evet aynen dediğim gibi mevcut kırılan desteği test etme aşamasında daha sonra tekrar aşağı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte aman aman dikkat. Çünkü riskli varlıkların dünyasındayız biliyorsunuz. Aynen Bitcoin şu an hemen hemen bütün destekleri kırmaya başladı. İlk önce 67.300 dolar desteğini kırdı. Daha sonra 65.000 dolar desteğini kırdı ve arkadaşlar 61.200 dolar seviyesine kadar devam edebileceğini sanki bize gösteriyor. O yüzden takip etmemizde kesinlikle fayda var arkadaşlar. Yani 65.000 dolar seviyesine bir fitil attığı zaman ben açıkçası 65.000 dolar seviyesine short pozisyon açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Emir vermeyi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Onu öncelikle söyleyeyim. Bu benim kendi kararımdır. Çok fazla soru sorduğun için söylüyorum hocam. Siz ne yaptınız? Siz nereye pozisyon açtınız diye. Ben 65.000 dolar Bitcoin seviyesine arkadaşlar bir short pozisyon açacağım. 61.000 dolara kadar bekleyeceğim. O yüzden bunu da öncelikle söylemek istiyorum. Dediğim gibi 62.000 61.000 dolar seviyesine kadar arkadaşlar çok ciddi bir likidasyon birikimi var. Yani çok net bir şekilde buradan aşağı yönlü saldığı zaman bakın buradaki destek bölgesi yani 63.200 dolar seviyesindeki destek bölgesi kırıldığı zaman aşağı doğru hani açıkçası küçük yatırımcılar da korkarak hemen pozisyonu terk edebilirler. Yani 61.000 dolar seviyesine kadar düşüş gerçekleşebilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte kesinlikle fayda var. Şöyle baktığımız zaman Dynareach osilatöre baktığımız zaman arkadaşlar Dynareach osilatörde hala sıfırın altında devam ediyor. Yani aslında hala düşüş trendinde olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. TrendFlex Algo indikatörünü açtığımız zaman TrendFlex Algo indikatörü hala sell sinyalinde olduğunu bize gösteriyor. Herhangi bir buy sinyalinin bir işareti yok. O yüzden düşüşün sanki şöyle hafif bir düzeltme yaparak tekrar devam edebileceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Hemen şimdi ben size internet sitesinden bahsedeyim. Şunları bir kapatayım. Evet. Şimdi arkadaşlar internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Hemen Messari.io. Evet bakın Messari.io gerçekten iyi bir internet sitesi arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza zaten şöyle bir sayfa çıkacak. Hemen açılsın göstereceğim.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada ekosistem. Mesela burada bakın gördüğünüz gibi bir pozisyon var. Ekosistemle ilgili yeni bir açılan bir sekme. Ethereum ekosistemi, Solana ekosistemi, Arbitrum ekosistemi, Polygon, Avalanche, Optimism ekosistemleri var. Tabii ki bu ekosistemlerde daha işte mesela network kısmı daha kilitli arkadaşlar. Investors kilitli. Şu an ekosistemde mesela Solana ekosisteminde, Avalanche ekosisteminde neler var onları görebiliyorsunuz. Mesela ben şu an örnek veriyorum. Solana ekosistemine tıklamak istiyorum. Solana ekosisteminde neler çıkacak? Solana ekosistemin altındaki coinleri görmek istiyorum veya tokenları görmek istiyorum. Şu an bekliyorum arkadaşlar. Evet. Render, WIF, ondan sonra Bonk, Jup, Missile, Sitsol gibi birçok arkadaşlar gördüğünüz gibi tokenler var. Mesela PayPal'ın bile tokeni var görüyorsunuz. Raydium, IO. Mesela IO geçenlerde çıktı zaten biliyorsunuz. Takibimizde hemen şöyle IO'yu bir açalım. Binance'da yayınlandı. Evet, yayınlandığı gibi zaten bunu sizlerle ben paylaştım biliyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde çıkış gerçekleşti. 0.098'den 5.83'e kadar çıktı arkadaşlar. Daha sonra devam etti çıkışına 6.50'den. Biliyorsunuz ben yeni çıkan coinleri yakından takip ediyorum. Özellikle 4 saatlik time frame'lerde değil de 30 dakikalık 15 dakikalık time frame'de burada formasyon yakalama olasılığımız çok fazla. Aynen bakın bunu zaten sizlerle paylaştım. Beni takip edenler çok iyi biliyor. Hem Instagram'da hem de Telegram sayfamda paylaştım. İkili tepe formasyonu boyun çizgisi kırılımla birlikte görüyorsunuz yükselen trendi de kırdı ve aşağı yönlü hareketler devam etti. O yüzden hala burada tutuyorum, silmedim ve hala da gördüğünüz gibi düşmeye de devam ediyor arkadaşlar. Yani o yüzden buradaki ekosistemde Binance'da görülen coinleri açıkçası kenara koymamız lazım. Bunlar mesela şu an için arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Solana ekosisteminde olan coinler, hemen şöyle price yaptığımız zaman 24 saat içinde en çok yükselen coinleri görmek istiyorum. Bazı bölümler açıkçası ücretli, kilitli. O yüzden onun dışına çıkamıyoruz. Şu an ücretsiz bölümleri size söylüyorum. K-Chat var mesela. 24 saat içinde %237 yani %238 yükseldi. Skoll var %238 yükseldi. ChatGPT var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %230 yükseldi. Patato var %47. Ya bunlar aslında şöyle söylemek istiyorum ben sizlere arkadaşlar. Yani takip ettiğiniz zaman bakın çok ciddi yükselişler var 24 saat içinde. Ve devamı da var açıkçası, gördüğünüz gibi devam edebilirsiniz. Ve ikinci sayfaya geçelim. Yani en azından bunları takip ettiğiniz arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Binance'da da eğer işlem görüyorsa sırası gelen yükselir mantığıyla ileriki süreçlerde yükselme potansiyeli olan coinleri bulabiliyorsunuz. Mesela şöyle baktığım zaman England Coin. Gerçekten güzelmiş. Yani bu dünya kadar coin var arkadaşlar. Görüyorsunuz dünya kadar. Solana ağından çıkan Çin coin. Yani şaka gibi. Dünya gibi coin var arkadaşlar. Bunların arasından tabii gerçekten şöyle söyleyeyim. Çoğu gerçekten şaka coinler, yani meme coinler, yani hiçbir işlemi olmayan coinler. Sırf eğlence amaçlı çıkarılan coinler. Çoğu da arkadaşlar iyi bir projelere imza atan coinler. Helium'u biliyorsunuz zaten. Helium'la ilgili çok videolar çekildi. Bakın şu an Helium Solana ağında 165. sırada. Ondan sonra baktığım zaman sizler de bu şekilde Solana'nın Solana'sı da çıkmış arkadaşlar. Yani sizler de buradan bakarak açıkçası yatırımlarınızı yapabilirsiniz. En azından görebilirsiniz Solana ağında çıkan coinleri. Ya bir coin'in HH diye bir ismi olur mu? Yani tamamen boş bir coin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bonk mesela. Bonk çıkmış arkadaşlar. Bonk biliyorsunuz şeyde de çıktı. Binance'da da işlem görmeye başladı. Hemen Bonk'a bakalım arkadaşlar. Şöyle 4 saatte bir gelelim. Evet. Şimdi tabii ki ben burada bir çalışma yapmıştım. Bunu zaten sizlerle de paylaşmıştım arkadaşlar. Beni takip edenler bilir. Bakın burada aslında bir toba formasyon söz konusu. Boyun çizgisinin kırılımıyla birlikte yukarı kadar hedef 47.59 demiştim. Ama maalesef 47.59'a gelmemiş. 44.45'ten geri dönmüş. Bir satış yemiş. O da tabii ki Bitcoin'in düşmesiyle alakalı açıkçası. Görüyorsunuz burası sol omuz, baş, sağ omuz arkadaşlar. Boyun çizgisi kırılımı ve yukarı yönlü hareketler beklenti içerisinde olur demişim. Arkadaşlar bakın sizlere şunu özellikle söylemek istiyorum. Daha dün bir takipçimle bu konuyu konuştum. Ciddi bir şekilde yatırım yapmak istiyor ve nasıl yapacağını da bilmiyor ve kripto dünyasına yeni girmiş ve ortalama elinde de 3 milyon gibi para var. Yani ben ne yapmam gerekiyor, nasıl yapmam gerekiyor dedim. Hani kaldıraç işlemlere sakın bulaşma dedim çünkü. Hani eğer elinizde çok ciddi bir para varsa kaldıraç işlemlerde açıkçası bulaşmamanız en mantıklısı. Çünkü elinizdeki bir miktar 3 milyon 4 milyon gibi parayla spotta bile işlem yapsanız, mesela %10 çıksa bile aldığınız pozisyon, yani aldığınız coin %10 çıksa bile ortalama 3 milyonun %10'u ne yapar arkadaşlar? 300 bin lira yapar. Dolayısıyla o bile iyi bir para. O yüzden bence hani arkadaşlara da şunu söyledim. Her zaman söylüyorum. Yeni çıkan bir coin'i takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeni çıkan bir coin takip edildiği zaman bakın mesela Bonk'ta örnek vermem. Hemen şurada Bonk'ta size örnek vereyim arkadaşlar. Mesela 0 nokta, daha da şöyle söylemek istiyorum. 1008'in altına Bonk düşmemiş. Ve 1008 gerçekten iyi bir destek olarak kullanılmış ve burası da bizim için direnç bölgesi olarak çalışıyor.
Dolayısıyla eğer 1008'den değil de yapı kırılımı gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar, yani direnç bölgesini kırdıktan sonra mal toplamak çok mantıklı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yeni bir coin olduğu için artık daha da nereye düşebilir? Ve aşağı 1008'de gördüğünüz gibi birinci temas, ikinci temas, üçüncü, dördüncü, artık beşinci temasta da artık aşağı yönlü salmamış yatırımcısı ve yukarı yönlü hareketler gelmiş. Siz tabii ki örnek vermem gerekirse kademeli olarak eğer alım yapacaksanız şöyle göstereyim. Hani tabii ki çok dip noktadan almamız çok ihtimal değil ama ortalama 15.73'ten eğer pozisyon almış olsaydınız %202 gibi kar realizasyonu. Hadi tepeden çıkamadığınızı farz edelim arkadaşlar. Tepeden çıkamadınız, dayanamadınız. Minimum %80, %50, %60 gibi kar realizasyon söz konusu olabilirdi spot piyasada. O yüzden arkadaşlar hani yüksek bir para varsa elinizde açıkçası kaldıraçlara çok fazla da bulaşmayın. Eğer de yeni girdiyseniz bu piyasaya kesinlikle bulaşmayın. Yani ben çok açıkçası çevremde acı tecrübeler edinen arkadaşlarla tanıştım, gördüm. Hala muhabbetimiz var. O yüzden aman aman arkadaşlar, çok ciddi bir para varsa elinizde kaldıraca bulaşmayın. Mesela ben şurada bakın şurada şunu göstermek istiyorum sizlere. İzleme listemde, kırmızı listemde yeni çıkan coinleri takip ediyorum ben. Mesela şöyle göstereyim. Saga. Mesela hemen şuradan ZK'ye bakalım. Mesela ZK'de gördüğünüz gibi 30 dakikalık time frame'e geldiğiniz zaman bakın 30 dakikalık time frame'de sizlerle ben bunu paylaşmıştım. Aynen şu an için takip etmekte fayda var demiştim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi minör trend yukarı yönlü kırıldı. Buradaki açıkçası destek bölgesi de kırıldı. Aşağı kadar düşüşler gerçekleşti. Yani şu an gördüğüm kadarıyla arkadaşlar şuna bakayım, 0.1725'in de altına çok da şu an salmıyorlar arkadaşlar. Tekrar bir temas ederse, eğer buraya gelirse yukarı yönlü hareketler tabii ki gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dediğim gibi yeni coinlerde yapı kırılımları gerçekleştiği zaman her zaman alım daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Note'da mesela hemen şöyle 30 dakikalık time frame'de Note'da tabii bayağı oldu çıkalı. Hemen şöyle uzaktan. Bakın Note'da yaptığımız analizler biliyorsunuz Note'da çok ciddi bir kar realizasyonu yaptık arkadaşlar. Yapı kırılımı gerçekleştikten sonra oluşan bir flama formasyonuyla yukarı yönlü çok ciddi kar realizasyonu yaptık. Ve burada da gördüğünüz gibi bir toba formasyonu kendini gösterdi aslında. Sol baş sağ omuz olarak yapı kırılımı, yani buradaki boyun çizgisi kırıldı ama maalesef hedefine ulaşmadı. Tekrar aşağı saldı arkadaşlar. Yani en azından şunu söyleyebilirim. Bakın burada mesela düşen bir kanal formasyonu, kırılım, retest, yukarı yönlü hareket. Buradaki hareket bile eğer riske girerseniz %20'lik gibi kar realizasyonu söz konusu olabiliyor arkadaşlar. O yüzden yeni çıkan coinleri kesinlikle yakından takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Mesela BB'ye bakalım.
BB'de de aynı şekilde. Mesela BB'de de çok güzel kar realizasyonu söz konusu oldu. Bakın şu an BB'de çıktı, konsolidasyon oldu ve buradaki mevcut direnç bölgesi kırıldı ve yukarı kadar hareket etti. Daha sonra oluşan bir flama formasyonu. Onda bile %20-25 kar realizasyonu yapıldı. Şu an düşüyor arkadaşlar. Bitcoin'in salması birlikte şu an düşüyor ama şunu dikkat ettiniz mi açıkçası bilemiyorum. Bakın bunun da altına çok fazla salmalılar. Yani 0.38'in altına çok fazla salmalılar. Hemen ben buraya bir destek bölgesi çekmek istiyorum. Şöyle, evet, bunun altına çok fazla salmalılar. Tabii ki takipteyim. Birçok coin'i yakından takip ediyorum. Eğer burası kırılırsa, yukarı yönlü hareketler gelirse buradaki yapı kırılımıyla birlikte yukarı yönlü hedefler yavaş yavaş 0.58'ler konuşulabilir. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Ya şunu da söylemek istiyorum açıkçası. Mesela buradan pozisyona girdiniz. 0.39'dan pozisyona girdiniz. Örnek veriyorum. Yani tamamen atıyorum ya 1 milyon liralık aldınız ve düştü. Yani tabii ki paranızın hepsiyle kesinlikle almayın zaten. Ya çok fazla daha nereye kadar düşebilir diye konuşacak olursak ya daha nereye kadar düşebilir? En fazla bir sonraki destek bölgesi 0.31'e kadar düşebilir diye konuşabiliriz. Ve daha sonra buradan yapı kırılımıyla birlikte yukarı yönlü hareketler gelir. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Çok hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın. Vaktinizi de almak istemiyorum bu arada. Şimdi bu tabii ki birçok yeni çıkan coinler tabii ki yükselişlerini gerçekleştirdi ve şu an satışlar başladı. Aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Ama ileriki tarihlerde bakın lütfen bunu not edin bir kenara. 72 bin doları Bitcoin geçtiği zaman, yani rally ayakları artık başladığı zaman bu BB, Not gibi, ZK gibi birçok coin arkadaşlar, REZ gibi birçok coin gerçekten çok ciddi yükselişler gerçekleşecek ve rally'nin bitiminde de artık çok ciddi satışlar gerçekleşecek. O yüzden bu ufak coinleri, yani yeni çıkan coinleri göz ardı etmeyin, kaçırmayın, kenarda tutun, not edin. Şu an için aslında alınabilir mi? Tabii ki spot olarak alınabilir. Ben buradan bunu alacağım, bir sene tutacağım dersiniz veya 6 ay tutacağım derseniz yani para kazanmama gibi ihtimaliniz söz konusu değil. Onu özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Elbet kazanırsınız ama tabii ki hedefiniz nedir onu bilemem. Mesela 10x yapar mısınız bilemiyorum. 5x mi yapar onu da bilemiyorum. Ama para kazanabilirsiniz, onu söyleyeyim. Yani 1 milyon lira koyarsanız yani en azından 200-300 bin TL kazanmayı olasılığınız tabii ki var rally'nin sonlarında. Belki daha fazla olabilir. Belki 1 milyon 10 milyon da olabilir. Tamamen bu yani yatırımcılara kalmış bir şey. O yüzden bunu özellikle söylemek isterim. Sonra arkadaşlar geldiniz buraya, mesela ben şunu evet bakın ekosistemde birçok coin var. Şöyle açıkçası ana sayfaya bir geleyim. Kahvemden de yudumladım bu arada. Konuşmaktan <laughs> ağzım kurudu, kusura bakmayın. Mesela burada aynen bakın şu an Solana ağındayız ve Solana ağında her coin'e baktığınız zaman Render mesela çok iyi bir coin, çok iyi bir proje. Mesela Solana ağında Render gerçekten iş yapabilecek bir coin. Hemen RNDR'ye bakalım hızlı bir şekilde.
Evet, bakın şu an şöyle günlüğe bakalım. Zaten hani dediğim gibi bakın yapı kırılımı gerçekleştikten sonra, yani şurası kırıldıktan sonra arkadaşlar, bakın kırıldıktan sonra 12 Şubat 2022'den sonra ortalama 15 Aralık 23'te bir yapı kırılımı gerçekleşmiş. Retest gerçekleşmiş ve yukarı yönlü hareketler devam etmiş. Eğer burayı yakalamış olsaydık arkadaşlar şuradan buraya %180 %190 gibi kar realizasyonu söz konusu olabilirdi. Şu an hala render, şunu söylemek istiyorum. Şu an hala yükseliş trendi hala aktif bir düzeltmenin içinde olduğunu görüyorum. Yani tekrar aşağı yönü gelir, yukarı yönlü ileriki tarihlerde Bitcoin'in rally 72 bin dolara geçmesiyle devam edebilir. Mesela bakın burada aynen grafikler söz konusu olabiliyor. Hemen Solana ağında mesela burada tıkladığınız zaman arkadaşlar başka ağları da tabii ki sektörleri görebiliyorsunuz mesela. Mesela burada birçok sektör var. Network Tokens, işte DeFi sektörü arkadaşlar, DePIN, birçok sektör söz konusu. Bu mesela DePIN sektöründe mevcut coin'leri ve tokenları görmek istiyorsanız buraya tıklıyorsunuz ve internet sitesi burada size mevcutları gösteriyor arkadaşlar. DePIN sektöründe olan coin'leri gösteriyor. Mesela işte IOTA var, ondan sonra yine Render var, Filecoin var, ondan sonra IO var, Golem var. Birçok coin DePIN sektöründe söz konusu arkadaşlar. Buradan da bunu takip edebilirsiniz. Yani bana sorarsanız hocam DePIN sektörünün hangi coinler var? Direkt bu siteye girip buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa bana iletebilirsiniz mail yoluyla. Tabii ki aklınıza takılan sorular varsa yorum bölümünde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi Bitcoin'de 62 bin doları ben açıkçası şu an 61 bin doları daha doğrusu bekliyorum. Ama 65 bin dolara da bir açıkçası şey vereceğim, emir vereceğim. Şu an Bitcoin haftalık time frame'e baktığımız zaman, hatta günlük time frame'de de çok net bir şekilde belli oluyor. İkili tepe formasyonu kendini gösterdi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın birinci tepe, ikinci tepe, boyun çizgisi kırılımıyla birlikte aşağı kadar devam edebilir. Aman aman dikkat arkadaşlar. Şu an beklentimiz 61 bin dolar seviyesi. 61 bin dolar seviyesi kırıldığı zaman bir sonraki seviye 48-49 bin dolarlarda konuşabiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.